İzole böyle narsist böyledir, narsisti tanımanın 7 özelliği, narsistten kurtulmanın 10 yolu gibi paylaşımlar aslında hem çok indirgeyici yaklaşımlara hem de ruhsal rahatsızlıkları ya da bazı kişilik özelliklerini de damgalamaya neden oluyor. Ve bir süre sonra geçinemediğiniz herkes narsist, ilişki yürütemediğiniz herkes işte borderline gibi etiketlenmeler ortaya çıkıyor ve ben biraz bu kısmına aslında dikkat çekmek istedim bu yayında. Çünkü diğer türlü bir sürü bilgi birçok yerde var. İşte açtığımız zaman bilgilendirme kaynaklarını daha çok böyle işte Türkiye Psikiyatri Derneği gibi, Türk Psikologlar Derneği gibi ruhsal rahatsızlıklar konusunda uzman olan dernekleri bilgilendirme yayınlarını ve kitapçıklarını ya da yayın evlerinin bilgi içeren, nasıl söyleyeyim, bilimsel bilgi içeren kaynaklarını takip etmek önemli. Onun dışında hem sosyal medya kullanıcıları, influencer dediğimiz kişiler, hem biraz psikoloji, psikiyatri ile haşır neşir olan kimseler ya da maalesef ki bazı uzmanlar bunu bir ticari araca dönüştürerek ya da iyi niyetle de olsa dikkati çekebilmek için farklı kurgularla sunarak bir şey yaratmış durumdalar. Sizin dediğiniz o pandemi izlenimini yaratmış durumdalar. Ama tabii ki narsizm çağı diyeceksek buna, yani işte kendini gösterme, ben diye ön plana çıkma, her şeyde ben deme, işte selfie'ler çekiyoruz, filtreler yapıyoruz, bedenimizle uğraşıyoruz, ameliyatlar oluyoruz, estetik kozmetik işlemler yaptırıyoruz. Giysilerimiz çok önemli oluyor. Her şeyi tüketiyoruz ve her şey en iyi, en mükemmel olsun diye uğraşıyoruz ve bunu hem kendimizin hem birbirimizin gözüne sokuyoruz. Evet, böyle bir çağ var diyebiliriz. Aslında bu biraz bireyciliğin başlamasıyla birlikte iyi bir yerden başlayan bir şey. Yani ben kimim, ben neyim, benim sorumluluğum nerede başlıyor, nerede bitiyor derken bir süre sonra her şeyi de bireye indirgeyen ve bencilliğe yol açan bir şeye dönüştü. Bu bilgilendirme içeriklerinde narsistik özellikleri olan kişileri tukaka olarak görüp biraz ötekileştirmek, biraz canavarlaştırmak, marjinalleştirmek ve onlardan kaçmak ve uzaklaşmak gerektiği şeklinde bilgilendirmeler oluyor. Yani manipülatif olabilir bu kişiler, bize zarar veriyor olabilirler. İlişkide işte love bombing dediğimiz, ghosting dediğimiz, hani sevgiye boğma, sonra birden ortadan kaybolma, verdiği sözleri tutmama, sizin ondan uzaklaşacağınızı hissettiği zaman size yaklaşma, gözünüzü boyama, sonra tekrar uzaklaşma ya da ilişkide kendinizi sürekli haksız, değersiz hissettirme, bu iş yerinde de olabilir, özel ilişkilerde de olabilir, ebeveynlerinizle ilişkinizde de olabilir, çocuklarınızla ilişkinizde olabilir, ev arkadaşlarınızla ilişkilerinizde olabilir. Bu tabloları gördüğümüz zaman bu kişilerden kaçmak, uzaklaşmak ve ilişkiyi kendimize yasaklamak ya da o insanları ilişkiler dışı bırakmak gibi bir şeyin gerçek hayatla bağdaşma olasılığı yok. Çünkü sizin onunla ilişkilendiğiniz o kişi, siz ondan uzak dursanız da toplumun içerisinde diğer rol ve kimlikleriyle var olmaya devam ediyor. Ve hepimiz belli ölçüde ilişkiler içerisinde var olan negatif taraflarımızı ortaya çıkartma potansiyeli taşıyoruz. Yani şey vardır, bir metafor vardır bununla ilgili. Her insanın içinde iyi ve kötü bir kurt yatar. Hani hangisini beslersen o büyür içinde, o ortaya çıkar diye. Dolayısıyla ilişkilerde birbirimizin bu karanlık yönlerini de ortaya çıkartır hale gelebiliyoruz. O yüzden kaçmak, uzaklaşmak değil, sağlıklı bir bağlanma zemininde buluşabiliyor muyuz ona bakmak, belki birlikte danışmanlık almak ilişkiler için söylüyorum ve terapiye yönlendirmek. Ben zannetmiyorum ki zaten narsizmde bir içgörü azlığı oluyor, empati zorluğu oluyor. Yani kişi zaten kendisinin haklı olduğunu düşünüyor ve yaptığı yanlışları, ötekine verdiği zararı fark etmiyor. Bu yapılan paylaşımları dinleyince de aa ben narsistmişim, gideyim tedavi olayım o zaman çoluğum çocuğum sevgilim için toplum için diyecek bir insan olduğunu zannetmiyorum. O yüzden narsisizmin de başka psikiyatrik bozukluklar gibi tedavi gerektiren bir bozukluk olduğunu ve kişiler yardım aldığında bunun önemli ölçüde düzelebildiğini vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Ve evet, hepimizde bağımlı narsist yanlar olabileceğini söylemek istiyorum.